Arkadaşlar, bugün Clash of Clans oynuyoruz. Mükemmel bir oyun. Bu oyunu 2 aydır oynuyorum. Yapa yapa bu kadar yapabildim. İşte böyle. Her şeyim dolu. Arkadaşlar, <clears throat> bu bizim klana gelmek isterseniz Cennet Mahallesi. 9 kişi. En son 50 kişiye kadar var. Bakalım kimler var. Evet, kim açıkmış? Kimse açık değil. Şimdi size nasıl savaşacağınızı göstereyim. Özellikle belediye binası dışarıda olanlara saldırın. İşte böyle. Bakın arkadaşlar, ne kolay saldırıyoruz. Sonra bunlara böyle. Diğer kapılar hepsi. Haydi yaparsın. Haydi. Evet. Gördüğünüz gibi belediye binası bir yıldız aldırıyorsa. İşte bir yıldız aldım. Şimdi kazandık işte. Bakın arkadaşlar, 4 yıldız aldık. Evet, kimse açık değil halen. Birlik eğitim. Şu barbarlardan 10. Şu barbarlardan bir tane daha 10. Oo, 1200 var. İyi. 1200 kupa. Ve size klan savaşını göstereyim. 24'e 15 yeniyoruz. Beni bitirmişler. Bu bitirmiş şu adam. Ulan sen nasıl beni bitiriyorsun lan? Tüm saldırıdakilerini kullandım. İzleyelim beni nasıl bitirmiş.
İşte beni böyle bitirmiş. Arkadaşlar sağ olsun bana da ejderha verdiler. Ya beni nasıl bitirmiş ya? Öyle bitirme olur mu? Aa, Skyler açık. Selam. Ama çıktım da 2 dakika. Ya beni nasıl böyle bitirebiliyorlar ya? Çık çık gözüm görmesin. Arkadaşlar yalan yok. Bu klana gelen kim açıyor? Ha, İsa kardeşimiz açıyor. Birlik ver ya. Toplam 187 kişi vermişim adamlara. Bu klana gelen ne herkes adam verdi. Arkadaşlar siz de bu klana gelin. Bir sürü uyuyor ya. Saat 10 uyuyor. Oğlum onda uyunur mu lan? Evet. Kara iksirim 585. Herkese adam veririm benim klanıma gelene. Benim klanım değil, arkadaşımın klanıysa. Arkadaşım diyor ki 500 bağış yapana yardımcı lider yaparım. Evet. Oo, adamlarıma bak, okbaşı. Arkadaşlar ben de ok başına geldim. İşte tam buradayım. Arkadaşlar benim klanıma gelirseniz şifacıya kadar var. Büyücü, şifacı, barbar, balon, her şey var. İstediğiniz kadar verin. Yeter ki gelin. Evet, gizli test var. Ben hepsini almaya çalışıyorum şu an. Kara kışla. Bunu da alacağım. Kara iksir. 1 milyon. Bunu da barbar kral. Ah. Birazcık adam davet edelim.
Size klan savaşından bahsedeyim. <clears throat> Klan savaşı mükemmel bir savaş bence. Bak ben Maya saldırmışım. Bir de 7 Puzo. Ben hepsini aldığımda bunları iki seviye. Aynen böyle. Bu adamlar çok güçlü. Bizim klanda çok güçlü adamlar var. Özellikle bu. İşte lider. Kim açıkmış bir bakalım. Kim açık birader? Birazcık adam davet edelim. Belki gelirler. Herkese bağış yapıyorum. Bir de burası davetle. Ben şimdilik büyüküm. Evet, bir tane daha savaş yapalım. Kime saldırsak kime? Bu güçlü ya. Belediye binası dışarıda olanlara da saldırın. Allah Allah, hiçbiri mi dışarıda değil ya? Aha, bir kişi dışarı. Oha, barbar. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım izleyin.
Evet, 10 tane kara iksir kazandık. Saçmalık. Kara iksirler en önemlileri. Çok zor bulunuyor. Barbar kral zaten kara iksir. Bu sonsuz zaten. Savaşa gidip ölürse bir daha tekrar gelebilir. Şanslı. Birazcık daha yapayım. Birazcık daha barbar. Arkadaşlar, hangi videoyu çekmek istiyorsanız alttaki linklere söyleyebilirsiniz. Alttaki linklere yazın. Sadece mobil oyun çekiyorum. Mobil. Birazcık bana adam versin. Bu bölümün de bir sonuna gelelim. Herkese merhaba.